Merhabalar sevgili takipçilerim. Bu videomda Sadettin Köpek kimdir? Bundan bahsedeceğim size. Sadettin Köpek tarzı bir sürü devlet adamlarını tarihimizde görüyoruz. Sadettin Köpek ihtiraslı, bu ihtirasları uğruna her şeyi yapabilecek, her şeyi göze alabilecek bir devlet adamı. Biz bunun tarihte birçok örneklerini görüyoruz ve bunları da zaman zaman anlatacağız. Bunlardan bir tanesi Hain Ahmet mesela. Çandarlı da ihtiraslarının kurbanı oldu bu ülkede. Son dönemdeki sadrazamlardan da böyle tipleri görüyoruz. Damat Ferit Paşa da bu versiyonda bir insan. İşte Sadettin Köpek dediğimiz bu isim Anadolu Selçuklu Devleti'nin adeta yıkılışını hazırlayan bir lider oldu. Bir devlet adamı oldu. O kadar hırslı ki bu hırsları vezir olduğu dönemde veziri azamlığa makamını taşımak için Anadolu Selçuklu Devleti'nin en etkili, mükemmel, en parlak adamı olan, en dönemi olan Alaaddin Keykubat'ı ortadan kaldırmak amacıyla yapıldı bu kötü ameller. Sadettin Köpek hırslarıyla koskoca padişahı Alaaddin Keykubat'ı zehirledi. Ve sultan zehirlendikten sonra her şey, her tezgah ayarlanmıştı. Bu tezgaha göre 2. Gıyasettin Keyhüsrev başa geçecek ve Sadettin Köpek de Veziri Azam olacaktı. Oldu mu hocam? Evet, oldu. Fakat siz ihtiraslarınız ile ikbal yaratmak isterseniz bir gün gelir o ihtiraslar sizi bulur. Bu siyasette hiç değişmemiştir. İhtiras ifrat noktasındaysa başınıza bela açar. Kim olursa olsun ihtiraslarının kurbanı olur. Tarih bunlara şahittir. Sadettin Köpek başa geçmiştir ama ihtirasları onu ilerleyen dönemde hayattan alacaktır. İkbal uğruna yaptığınız bu çalışmalar sizin bu kez sonunuzu getirecektir ve Gıyasettin döneminde bu kudretli Vezir-i Azam aynı sonu kendisi de yaşayacak ve ortadan kaldırılacaktır. O yüzden her zaman söylüyoruz. Çok ihtiras siyasette zarardır. Zarar verin. Bilmiyorsanız gidin tarihin tozlu raflarını araştırın. Sizin için yol gösterir, kanıttır. Aman dikkat.
Görüşürüz.